Ee, evet, son bölümümüz yayınlandı sanırım. Ve artık çok güzel bir yolculuğun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Bu yolculukta, bu macerada, bu aşkta, bu hikayede bize eşlik ettiğiniz için, yanımızda olduğunuz için, hep arkamızda durduğunuz için,
Biz, bize sevginizi hiç esirgemediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, sizinle bu yolu yürümek çok güzeldi. Buradan bütün ekibe, bütün oyuncu arkadaşlarımıza da çok teşekkür ederiz. Ee, bir masaldı. Bitti diyelim.
her masal gibi, başka bir hikayede belki, başka bir zamanda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.